AKP eksenindeki Milli Eğitim Bakanlığı'nın neredeyse 20 yıldır okul yöneticilerinin liyakata göre değil, kendilerine sadakate göre, yandaş sendikaların verdiği torpil listelerine göre seçmesinin acı sonuçlarından birinde Bursa Osman Gazi'deki Mithat Paşa Ortaokulu'nda yaşanmıştır. Okul müdürü Haydar Akın öğretmenlere yazı göndererek kız öğrencilerle erkek öğrencilerin ayrı sıralarda oturtulmasını istemiştir. Dikkat çekmeyi vazife biliriz ki ilk duyulduğunda kulağa münferit bir hadise gibi görünen bu olay bütünün geldiği durumu göstermesi açısından önemli bir durumdur. Haddini kanunun ve aklın sınırlarını aşarak haremlik selamlık bir okul düşü kuran bu sözde müdür, eğitimi daha da gericileştirmek için gayret eden Milli Eğitim Bakanlığı'nın esasında bir yansımasıdır. Eğitimde şeriat uygulamalarının özlemini çeken bu müdüre okul yöneticilerinin %90'ını üyeleri arasından seçtiren Eğitim Bir Sen'in de sahip çıkıyor olması eğitimde gericiliğin nasıl bir mekanizmayla pompalandığını kamuoyuna bir kez daha göstermektedir. Bu olay uymakla yükümlü olduğu Milli Eğitim Temel Kanunu dahi hazmedemeyen bir şahsın bile müdür yapılabildiğini ortaya koymuştur. Çünkü öğretmenlere gönderilen hadsiz talimatta okullarda kız ve erkek karma eğitim yapılmasını esas kılan Milli Eğitim Temel Kanunu'nun 15. maddesine de açıkça aykırıdır. Bu olay zaman ve durum mefhumundan yoksun şahısların müdür yapıldığını da bir kez daha göstermiştir. Zira müdürün düşünü kurduğu Suudi Arabistan modeli haremlik selamlık sınıflar için bu ülke 100 yıl ve Cumhuriyet kadar ileridedir. Öte yandan bu olay tepeden inme şekilde liyakatsızca getirilen yöneticilerin öğretmene olan üstten bakışının da bir göstergesi niteliğindedir. Sınıf düzeni öğretmenin sorumluluğundadır. Sınıfta Cumhurbaşkanından bile öğretmenin önde geldiğini söyleyen bir cumhuriyetten ve baş öğretmenin bakışından bugün geldiğimiz nokta içler acısıdır. Eğitim İş olarak altını çiziyoruz. Eğitimde şeriat düşleri kuran Müdür Haydar Akın'la ilgili soruşturmanın yakından takipçisi olacağız. Bu skandalı göstermelik hamlelerle unutturmaya çalışanların da takipçisi olacağız. Eğitim İş olarak ilgililer ve sorumlularla ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Baş öğretmenin bizlere emanet ettiği gelecek nesillerin çağdaş eğitim hakkını kimsenin karanlık düşlerine yedirmeyeceğiz.